Hiç kendinizi birinin yanında yumurta kabukları üzerinde yürüyormuş gibi dikkatli ve tedirgin hissettiniz mi? Peki bu hissin psikolojik şiddetin bir belirtisi olabileceğini biliyor musunuz? Eğer birinin yanında sürekli olarak tedirgin hissedip kendimizden şüpheye düşüyorsak, konuşurken ağzımızdan çıkan her kelimeyi, olay çıkmaması için defalarca düşünmemiz gerekiyorsa, psikolojik şiddete maruz kalıyor olabiliriz. Psikolojik şiddet uygulayan kişiler, karşılarındaki kişiye sürekli çizgiyi aşmaktan korktuğu bir ortam yaratırlar. Bu durum temelde bir kontrol taktiğidir. Bu kişiler karşılarındaki kişiyi sürekli endişe duygusunda tutarak, davranışlarıyla, sözleriyle tutarsızlık ve öngörülemezlik yaratarak ilişkiyi kontrol etmeye, ortamda hüküm kurmaya çalışırlar. Birinin yanında nasıl davranacağımızı, nasıl konuşacağımızı bilememek, o kişinin kontrolüne girmeye başladığımızın bir göstergesi olabilir. Bu kontrolden çıkmanın ilk adımı, karşımızdaki kişinin kontrolüne girmeye başladığımızı fark etmektir. Eğer ilişkimizde sürekli tedirgin, konuşmaktan ya da yanlış bir şey yapmaktan korkar haldeysek, tüm davranışlarımızı karşı tarafa göre ayarlıyorsak, bu durum toksik bir tutumun kırmızı bayrağı olabilir. Çünkü sağlıklı bir ilişkide her iki tarafta kendini ifade ederken, olduğu gibi davranırken güvende, huzurlu ve anlaşılmış hisseder. İlişkimizde yaşadığımız düzenli tedirginlik hissini fark ettikten sonra, güvendiğimiz birinden ya da bir profesyonelden bu durumla ilgili destek almak, üzerimizde kurulmaya çalışılan bu kontrolcü tutumdan kurtulmak adına atılabilecek önemli bir adımdır. Bu içeriğimizi beğendiyseniz daha fazlası için sayfamıza üye olmayı, videolarımızı beğenmeyi, görüşlerinizi yorum kısmına yazmayı, faydalanacağına inandığınız kişilerle içeriklerimizi paylaşmayı unutmayın.